Antrenmanda seni gördük. İstediğimiz tipte bir sol bek değilsin ama yine seni değerlendirebiliriz. İçin bize olacak maliyet nedir? Yani kafandaki o fiyat nedir?
Yani şu an 400 bin.
Bizden istediğin 400 bin peşin.
Doğru hocam.
Kaç maç oynadın geçen sene?
3 hocam.
3 maç.
Evet hocam.
Peki hocam, bizim geçenki sol bek Hamza kaç maç oynadı?
Evet. 32 maç oynadı.
Ne kadar peşinat aldı hocam?
20 bin.
20 bin. Yani senin bize yapacağın şey nedir?
Evet, 20 bin. Hocam 300 olsun.
300 olsun. Biz başka bir adama bakalım.
Hocam tamam 200 bin olsun.
Ne kadar?
200 bin. 100 bin olsun.
Çok.
50 bin olsun.
50 bin. Çok.
Verilmez yani. Hocam ben para istemiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz biz. Bizden para istemiyor. Bu davranışı teşekkür ediyorum. Biz Cemal arkadaşımızı düşünmüyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.